Abi Kelaynak Baki geliyor. Abi Kelaynak Baki geliyor. Allah rızası için tella ben olayım, kafasından aşağı kaynar su dökeceğim.
Oğlum bir sakin lan.
Hayırlı günler Necdet Efendi.
Selametle hocam. Buyurmaz mısınız?
Sen de geç karşıma otur.
Hayırdır hocam? Okuldan vakit bulup hamama gelmişsiniz.
Vallahi elimde olsa sokağınıza bile uğramam ama yukarılarda seveniniz varmış. Osman'ın tasdiknamesinin yırtıp atılması emri geldi bize.
Ne demek şimdi bu? Okula dönebilir mi yani?
Abi bu yaşta ne
Oğlum bir sus. Müdürüm konuşuyor.
Bu akılla zor ama Milli Eğitim'den yazınız geldi. Osman Efendi hiç tasdikname almamış gibi yarın sabah gelsin, okuldaki yerini alsın.
Sağ olun hocam. Yarın başlayacak Osman. Hocam bir kahvemizi içseydiniz.
İstemem kalsın. Elimde olsa kardeşini bahçeden içeri sokmam. Hatırla ahbaplarına dua etsen.
Yırttın aslanım, yırttın. Abi Necdet ben.
Hayırdır? Sen buradan aramazdın.
Öğle saatine denk getirdim abi rahatsız etmeyeyim diye. Hediyemi aldım da hemen sıcağı sıcağına arayayım dedim. Sağ olasın. Sayende Osman okuyacak vallahi.
Küçük bir şeydi oğlum. Bak gör, ahbaplığımız artarak devam edecek.
Lütfediyorsun abi, sağ olasın. Ben şimdi abi o sesi güzel tazeyle de ilgileneceğim. Ben seni rahatsız etmeyeyim abi. Sonra görüşürüz. İyi günler abi.
Abi.
Hı.
Karslı mı yine?
Karslı Ağrılı. Sana ne? İşim var benim. Dükkanın başındadır.
Nurten! Nurten sağır mı oldun?
Yerinden kalksan ölürsün değil mi? Alo?
Ayten Hanım'la görüşecektim.
Abla, seni istiyorlar.
Alo?
İyi günler Ayten Hanım. Ben Beyoğlu Musiki Cemiyeti'nden koro şefi Münir Erorhan. Nasılsınız?
Evet, buyurun hocam. İyiyim.
Ayten Hanım, sizi cemiyetimize almak istiyoruz. Eğer kabul buyurursanız sizi koromuza solist yapmak istiyorum.
Hocam beni çok mutlu ettiniz. Çok isterdim. Ama ben evleniyorum. Nişanlım bana izin vermez.
Öyle mi? Buna çok üzüldüm. Ama yine de siz bir görüşün nişanlınızla. Bakarsınız razı olur. Güzel günler hanımefendi.
Size de hocam.
Ne istiyorlarmış abla?
Nurten beni koroya solist yapmak istiyorlar.
Keşke Mahir razı gelse.
Seni nereden biliyorlar ki? Sesini nerede dinlemişler?
Bilmeseler nereden arayacaklar salak?
Üzgünüm Necdet Bey. Ayten Hanım'ın pek gönlü yok gibi.
Gönlünü yaparız hoca. Merak etme sen.